Ele aldınız. Güneşi Beklerken dizisinin oyuncusu, başrol oyuncusu, o diziyle zaten yıldızı parladı, Kerem Bürsin.
Evet.
Bir yıldır yaptığı röportajlarda yalnızım, hayatımda kimse yok, o kadar yoğun çalışıyorum ki kimseyle tanışmaya fırsat bulamıyorum diye dert yanıyordu. Kerem Bürsin'in bu sözlerine hayranları yalancı çıkarttı bu sözleriyle. Neymiş efendim? Bir Zincirlikuyu'da bir alışveriş merkezine gidiyor Kerem Bürsin. Kız arkadaşı sarmaş dolaş yürüyorlar. Hayranı önden çekemiyor ama arkadan şak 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 cep telefonuyla fotoğrafları çekiyor. Twitter sayfasından Kerem Bürsin bizleri kandırdı, buyurun fotoğrafları diye paylaşıyor. Bunun üzerine hayranları yanındaki kız kim diye bir araştırma yapıyor. Yanındaki kızın Güneşi Beklerken dizisinde Kerem Bürsin'in rol arkadaşı Yağmur Tanrısevsin çıktığını öğreniyorlar. Daha da çıldırıyorlar.
Evet.
Onların böyle yatakta işte dizide rol icabı işte yatağa girmişler. O fotoğrafları paylaşıyorlar. Biz zaten anlamıştık, hissetmiştik diyorlar. Ben de bunun üzerine bir araştırma yaptım. Evet, gerçekten Kerem ile Yağmur yaklaşık bir yıldır birliktelermiş. Dizi ilk başladığı günden bu yana
Evet. Evet, bu dizi aşkları moda oldu. Aslında bunun sorumlusu varsa yapımcılar ve kanal dizi aşklarının bu şekilde birbirlerinden başka kimseyi göremiyorlar ki. <clears throat> Yani oyuncular bütün hafta neredeyse bazen 7. günde çağırıyorlar. Bütün hafta setteler. Dolayısıyla bir yakınlaşma, gençlerin kanı kaynıyor zaten. Bir yakınlaşma söz konusu oluyor ve sonra aşka çevriliyor. Dizideki diğer oyuncular da, dizi ekibi de bunu çok güzel kamufle ediyor, gizliyorlar. Başından beri dizideki herkes biliyordu bu ilişkinin olduğunu.
olduğunu.
Herkes biliyordu. Ancak öbür oyuncunun, Hande'nin, esas seyircilerin, Hande Doğandemir'in bu çocuğa yakıştırdıkları kız Hande Doğandemir.
Hande Doğandemir'in. Evet.
Evet.
Hande Doğandemir'in Okan Yalabık'la ilişkisi olmasa neredeyse onunla birlikteymiş imajı vermeye çalışacaklar ki diziyi seyredenler daha bir şevkle seyretsin diye. Çünkü bütün oyun izleyenler, özellikle gençler, bunları izleyenler 13-18 yaş arası gençler çılgın gibi, nasıl fanları var aman Allah'ım ya. Bu gençlerin beyinleri nasıl yıkanıyor bu diziler tarafından?
Peki seyirciden ki seyirci onun her lafına, her sözüne güvenen bir seyirci. Çünkü neden? Yaşları henüz 17, 16, 18. Şimdi 40 küsurlu yaşlarda bir insana vallahi billahi hayatımda biri yok demesiyle 17 yaşındakine demesi farklı. 17 yaşındaki inanıyor. 40 yaşındaki diyor ki ya dur şunun arkasını biraz araştırayım. Dolayısıyla bir aktörün, bir yıldızın hayranlarını kandırması ne kadar doğru?
Bunu abileri söylüyor Kerem'e, yani yapımcılar söylüyor, dizideki diğer kendisinden büyük oyuncular söylüyor, öğüt olarak söylüyorlar.
Genç oyunculara, bu şekilde popüler olan genç Çağatay'a da söylemediler mi? Yani Öykü
Evet.
Çağatay da sakladı yıllarca sevgilisini.
saklıyor. Yani ve dizi yemeklerine falan perdeliyorlar. İşte araya başkasını oturtuyorlar. Bunu yapan diğer tecrübeli oyuncular, diğer görmüş geçirmiş oyuncular. Yani basına karşı, hayranlarına karşı gizliyorlar. Ama işte gençlik.
Dizide şimdi Güneşi Beklerken dizisinde Zeynep karakterini Hande Doğandemir canlandırıyor. Kerem karakterini Kerem Bürsin canlandırıyor.
Evet.
Şimdi bunlar Zeynep ve Kerem birbirlerine kavuşamayan bir çiftler. Hayranları da Zeyker duası diye bir şey uydurmuşlar.
Çok doğru, evet.
İşte bir araya gelsinler diye. Biraz da böyle hani senaryo uysun diye sanki böyle numaralarda yapıldı gibime geliyor. Çünkü Hande'nin hayatında Okan Yalabık varken bile şöyle söylentiler çıktı. Okan'la işte Hande ayrıldılar. Şimdi Hande şeyle birlikte, Kerem Bürsin'le birlikte. Sonra kız dayanamadı, artık yeter, benim hayatımda biri var demek durumunda kaldı.
Tabii tabii, Twitter'ını falan da kapattı yani.
Evet, kıza neler neler Okan'la birlikte diye neler neler yazdılar Twitter'da.
Kız o şekilde, o şekilde. Tabii tabii.
Hayranlar tamam, bir şeyin hayranı olmak çok güzeldi. Biraz ipin ucunu kaçırmıyorlar mı? Bir yandan da Kerem'in doğru söylememesinin yanı sıra demek ki nasıl bir baskı var ki üzerinde, hayatındaki kızı söyleyemiyor. Babam şöyle de düşün. Ya hayatının sonuna kadar bu dizide mi oynayacak? Hayatının sonuna kadar hayranları için böyle yalnız böyle oturacak mı?
Çok özür diliyorum Müge. Bir oyuncu yaptığı her röportajda hayatımda biri yok, bir yıldır
İşte yalan söylemesi kötü.
Tabii.
yalnızım diye oynuyorsa o hayrandır bir şekilde 13-14 yaşında çocuklar kendilerini bir şekilde kaptırıyorlar ve diyorlar ki ben olabilirim.
Tabii tabii. Tabii.
Onun sevgilisi ben olabilirim. De ki çık o zaman, kadın için de kötü.
Tabii tabii.
Ben o Yağmur'un yerinde olsam ne yapıyorsun sen, niye oynuyorsun derim.
Tabii.
Hayatımda kimse yok. Kadını da yok sayıyor.
Tabii onlar şöyle diyorlar. Hayatım bak para kazanıyoruz. Şöhretin zirvesindeyiz. İşte dizi reytinglerde birinci sırada.
Tabii.
Biz aşkımızı açıklarsak bana sinir olacaklar. Senden nefret edecekler. Çökecek. Ama bu dizi bu şekilde çökecekse o zaman onların başarısından söz etmek pek de doğru değil.
Evet.
Tabii.
Sadece yakışıklı bir genç diye takip edilen bir figür haline geliyor.
Zaten bu ilişki şimdi Yağmur'la Kerem'in ilişkisi de nasıl ortaya çıktı? Artık yakında dizi final yapacak belli ki. Finale yakın ortaya çıktılar. Daha önce hiç ortalarda değillerdi.
Yok, final yani bir bölüm, bir sene daha devam eder diye düşünüyordu ama bu şekilde bir gizlenen bir şey ortaya çıktıktan sonra seyircilerde bir küskünlük olabilir.
Olmaz mı?
Yapımcılarda da böyle bir endişe var. Önümüzdeki haftalar gösterecek tabii ama ben bunların birlikteliğini bundan yaklaşık bir ay önce yazmıştım zaten.
Hı hı.
İçeriden gelen bilgiler doğrultusunda beraber 6 aydır, 7 aydır birlikte olduklarını biliyorduk ikisinin.
Hı hı.
Tabii şimdi bu çocuk 27-28 yaşında şöhreti yakalamış.
Hı hı.
Daha da küçük.
Birdenbire ne oldum oldu. Kendisine de çok büyük ilgi gösteriliyor.
Bir para kazanıyor. O yüzden yapımcıların söylediği her şeye uyuyor ister istemez.
Hı hı.
Yalan söylemesi gerekiyorsa söylüyor. Hiç doğru değil aslında. Tabii ki hiç doğru değil.
Şimdi bir hayranının yazdığı bir mektup. Bir sabah bir uyandım, herkes Kerem'le ilgili çok ağır hakaretlerde bulunuyor. Bir hayranının mektubunu da kopyaladım. Sizlere de okuyalım, sizler de yazın, bu hayran haklı mı? Yağmur'la çık, git Hande'yle çık, git figüran biriyle çık, git bir mankenle çık, git bir memurla çık.
Evet.
İstersen git bir öğrenciyle çık, umurumda değil.
Evet.
Sonuçta sizin öpüşüp koklaşmalarınızdan, sevişmelerinizden bize ne? Sizin aşk hayatınız bizi hiç ilgilendirmez. Yağmur'un Kerem'e ne kadar yakışıp yakışmadığı da zerre kadar kimseyi ilgilendirmez, beni de. Ama aması var bir de bu işin. Sosyal paylaşım sitelerinde, dergi röportajlarında, televizyon programlarında söyleşi ısrarla sevgilim yok demeyi biliyorsan eğer öyle AVM'lerde kol kola gezmeyeceksin Kerem Bürsin. Sonra motivasyon kaynağım dediğin insanlar sana neden bizi salak yerine koydun diye sorarsa cevap veremezsin. Belki cevap verirsin, işimiz gereği söyleyemedik dersin. Sonra senin motivasyon kaynağın sana gelir, o zaman ortalık yerde neden sarmaş dolaş geziyorsun diye sorduğunda verecek hiçbir cevabın kalmaz bu sefer. Ne Yağmur'a kızabilirim ne Kerem'e. Gönül bu. Otoda konuyor nokta nokta. Yapacak bir şey yok. Mutlularsa eğer bize de mutluluklar dilemek düşer.
Evet, ben son bölümü seyretmedim. Diyor ki bir hayranda bu hafta dizinin son sahnesinde Zeynep yatakta Yağmur'la yani Melis karakteriyle yakalıyordu.
Hı.
Gerçek oldu işin komik tarafı. Bu dizi ikinci sezon gitmez diyor.
Bir de o yatak sahnesinde Yağmur, Tanrı sevgili Kerem Bürsin yatak sahnesinde bir ayrıntı dikkatlerini çekmiş. Kerem Bürsin kolunda böyle bir kızarıklık, böyle bir öpücük gibi bir şey var.
Hı.
Onu böyle işaret içine almışlar. Aa, demek ki gerçek falan diye.
Ay ben bir şey söyleyeceğim.
Yani o kadar ayrıntıya dikkat etmeye başlamışlar.
Evet, yani biz gazeteciler zaman zaman insanların özel hayatlarına hani sınırı çizdi, aştık diye son derece eleştiriliriz. Özellikle hayranları tarafından, ama sanki burada biraz sınır aşılmış gibi geliyor. Hani yaşına kadar ne olursa olsun. Bir de bu fotoğrafı kim çekti AVM'de?
Bir hayranı çekiyor.
Yani bir hayranının işi gücü, okulu, aileyi, onu bunu bırakıp Kerem Bürsin'i takip etmesi ne kadar şık bir şey.
Hayranı.
Yani onu yalan söylediği için ve doğruyu söyleyemediği için evet burada eleştiriyoruz ama Kerem Bürsin hayranları için de şunu söylemekte de biraz azıcık fayda var. Onların ablaları olarak da yani hayatınızın en güzel dönemindesiniz. 17 ve 18 hiç kim pınırcasına bir hayranlık ve işi gücü bırakıp onu öyle o şekilde takip etmek.
Onunla öpüşme, bununla dokunma, onun saçına yapma, bunun yerine yani bilmiyorum.
Müge. O yaşları hatırlasın, 12-13 yaşında en fazla ben herhalde okuldaki bir erkeği platonik olarak uzaktan uzağa aşık olurdum.
Canım posterini asardık.
Şiir yazardım ya da ne bileyim Tom Cruise hayranlığım vardı.
Evet. Aynen.
Onun posterini asardım.
Aynen.
Berna Sönmez diyor ki biz Kerem'in ilişkisi için değil, bize söylediği yalan için